Uykun geldi galiba.
Evet, sen çok sıkıcısın ya.
Beraber oturduk manyak izliyoruz ya.
<clears throat> Utku Bilişim.
Terekeme. Vaktin var mı?
Beklemede kalın lütfen. Rutin dışına çıktık galiba. Orada mısın?
Evet.
Bugün konuşacaksan dinliyorum.
Hat güvenli mi?
Her zaman.
Şirket.
Ha. Şimdi konuşabilirsin.
Terekeme.
Sen iyi ve güvenilir bir insansın.
Nereden biliyorsun diye sorma, biliyorum. Ve ben de iyi ve güvenilir bir insanım.
<laughs> Böyle söyleyince tuhaf oldu evet ama... E, yani ben dinlerim seni. Terekeme ya şu an konuş.
Ya telefonu kapat.
Yardımına ihtiyacım var. Yüz yüze görüşmemiz lazım. Bana adres ve saat ver. Eğer yardım etmek istemezsen anlarım. Sıkıntı olmaz. Vaktini aldım, kusura bakma.
Şimdi tekledi zaman ki sessizlik çok yaman. Uzak cephelerde açıldı güller.